Adıyaman Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından kentin birçok noktasında deformasyona uğrayan yollarda bakım, onarım ve asfaltlama çalışmaları devam ediyor. Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç ise çalışmaları yerinde inceledi ve esnaflara kolaylıklar diledi.
Ne artık söyleyeyim bunlara. Sağlık sağlık inşallah.
Şehrin hızlı, rahat ve konforlu bir ulaşıma kavuşabilmesi adına asfaltlama, parke bordürle yeni cadde ve sokakların açılması çalışmalarına büyük önem veren Adıyaman Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri titizlikle çalışmaya devam ediyor. Çalışmaları yerinde inceleyen Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, yaşadığımız afet sonrası yollarda oluşan tahribat sonrası planlı ve programlı şekilde sürdürdüğümüz asfaltlama ve yama çalışmalarına özveriyle devam ediyoruz. Şehrin genelinde altyapı sorununu çözdükten sonra üst yapıya da geçerek vatandaşlarımızın ve sürücülerimizin konforlu bir yolculuk sağlaması amacıyla çalışan belediyemizin Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz çalışmalarını aralıksız sürdürüyor şeklinde sözlerini dile getirdi. Vatandaşlarsa yıpranan yolların onarılmasından dolayı duydukları memnuniyeti dile getirerek Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç'a ve yetkililere teşekkürlerini ilettiler.
Ne artık söyleyeyim bunlara. Sağlık sağlık inşallah.